Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere soğuk bir içecek yapacağız. Yunus Emre adı neydi?
Yaban mersini smoothie.
Yaban mersinli smoothie yapacakmışız. Oğlum yapacak bugün. Yunus Emre içine ne koydu?
Yulaf koydum. Yoğurt koydum. Yaban mersini koydum.
Miktarı var mı? Az çalıştırmadan söyleyelim.
Ee, bir su bardağı, bir kişilik için bir su bardağı yaban mersini, bir tane muz, bir kaşık yulaf, e, bir su bardağı da yoğurt.
Tabii biz üç dört kişilik yapacağımız için miktarı biraz fazla koyduk. Şimdi hepsini blender'a koydu. Çekecek. Yunus Emre, Yunus Emre değişiklik yapıyor. Şeftali reçeli de koyuyor içine. Bal sordu. Bal yoktu. Herhalde onu uygun gördü. Yunus Emre ne yapıyorsun?
Buz koymaya çalışıyorum.
Buzda mı ekleyeceğim?
Evet. Birazcık daha soğuk olması için buz da ekleyeceğiz arkadaşlar.
Nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum.
Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Ama oğlumun eli lezzetli, arada bir mutfağa giriyor benim oğlum.